Yaya geçitlerini belirgin şekilde çizmesi lazım.
Samsun'da bu yaya geçitleri kazalara davetiye çıkartıyor. Samsun'un en işlek caddelerinden biri olan 56'lar İstiklal Caddesi'nde bir yaya geçidindeyiz. Biraz sonra buradan normal bir vatandaş gibi geçeceğim. Bakacağız araçlar bize yol verecek mi?
Belediye söyleyin de çizgileri yenilesin çünkü var mı yok mu ben vallahi son anda sol taraftakini gördüğüm için durdum.
Görmüş olduğunuz gibi ortada ne bir yaya geçidi tabelası ne de bir yaya geçidi çizgisi kalmış.
Yaya geçitlerinin artık görünmez hale gelmesi. En kısa zamanda belediyenin bu görevi yerine getirip yaya geçitlerini belirgin şekilde çizmesi lazım. Bir diğer sorunumuz da örneğin yaya geçidi. Bu ne demektir? Yaya geçidi tabelası. Sürücü ne yapacak bunu görünce? Dikkat, ileride yaya geçidi var. Hızını azalt. Yaya geçidine geldiğinde yaya varsa yayaların geçidini sağla, sonra devam et. Bu farkındalığı aslında biz 2019-2020 yılında sağladık. Gerçekten emniyet bu konuda başarılıydı trafik ekibi olarak. Emniyet görevini yaptı. Şu an belediyenin yaya geçitlerini yeniden belirgin hale getirerek o koyu çizgileri belirtmesi lazım.
Cadde üzerinde bulunan yaya geçitlerinde tabela olmaması sürücülere de yayalara da zor anlar yaşatıyor. Efendim bir yaya geçidinden geçtiniz.
Yani yol veren yok burada. Burası böyle.
Ben bir sürücü olarak yaya geçidine yaklaştığımda yaya geçidini göremiyorum. Tereddütte kalıyorum. Bir diğer de çok önemli, şu an okullar tatil ama bu da ne demektir? Bakın ileride öğrenci okul geçidi var. Öğrenciler karşıdan karşıya geçebilir. Yine sürücü hızını azaltacak. Yaya geçidine yaklaştığında karşıdan karşıya geçen öğrenci varsa onların geçişini sağlayacak ve ondan sonra sürüşüne devam edecek. O zaman Büyükşehir Belediyesi en kısa zamanda bunu halletmeli. Yani yaya geçitlerini belirgin haline getirecek. Daha önce farkındalık kazandırılan sürücüler yeniden sürücülerin dikkati çekilecektir. Hatta benim emniyete bir önerim var. Bu belediye görevini yaptıktan sonra bir haftalığına da olsa yine sürücülere bu uygulamayı hatırlatmaktır.
Türkiye Karayolları Trafik ve Yol Güvenliği Derneği Samsun temsilcisi Mustafa Koldere caddelerdeki silik, belli olmayan yaya geçitlerine bir an önce çözüm bulunmasını istedi.
Samsun'daki bu sorunun da bir an önce halledilmesi gerekir. İçişleri Bakanlığı ile genel merkezimizin ilişkileri bayağı iyidir. Eğitimlerimiz vardır. Hatta Samsun'da da bu konuda dernek olarak eğitime açığız. Genel başkanıma ben ilettiğimde istediğimiz okullarda veya bir proje, konsept oluşturup yine o katkımızı verebiliriz. Sürücüleri de eğitmemiz lazım.
Koldere ayrıca eğitim verdikleri kurslarda ehliyete hak kazanan aday sürücülerin trafiğe çıktıklarında bu tip yaya geçitlerinde problem yaşadıklarını da dile getirdi.
Paralel çiziliyor. Onları göremiyorsun. Yaya geçidinin olduğunu bilmiyorsun. Zaten yaya geçidini ikaz eden levha yok çoğu yerde. Çok az yerde var. O da bir sıkıntı. Şurada gösterdiğim gibi şu yaya geçidinin levhasını ben göremiyorsam, yaya geçidini de göremiyorsam o zaman haklı olarak yaya geçidinde farkında olmadan geçebilirim. Yaya geçidi yolun ortasındaysa o da bir sıkıntı. Dolayısıyla yaya geçitlerinin belirgin hale gelme. Çizgilerinde eksiklik var. Ben yaya geçidini göremiyorum arkadaşım. Şehirde göremiyorum. Çoğu yerde göremiyorum. 100. yılda mesela silik silik. Bulvarında silik silik. Çoğu yerde var ama 100. yıl bulvarında yaya geçidi görmek oldukça zor. Madem ki bu farkındalığı oluşturdu bakanlık, o zaman belediye de görevini yaparak o yaya geçitlerini belirgin hale getirmek zorunda.